Geçtiğimiz yıllarda mahallede bulunan madde bağımlısı gençleri alarak hem bu kötü alışkanlıklardan kurtaran hem de spora kazandıran Aziziye Spor'da önemli yol kat edildi. Kulüp Başkanı Mustafa Postoğlu ve takım antrenörlük yapan Aziziye Camii İmamı Ömer Meydan'ın çabalarıyla kurtarılan çocuklar uyuşturucuyla mücadelede sporun en iyi çözüm yollarından biri olduğunun örneğini sergiliyor. Aziziye Spor Kulüp Başkanı Murat Postoğlu, Ömer Meydan önderliğinde Aziziye Spor'un ve madde bağımlılığıyla mücadele çalışmalarının çok iyi gittiğini söylerken gençleri sokaklardan alarak spora kazandırdıklarını dile getirdi.
2013'te biz bu işe ilk başladık. Düzce'de ilk başlatan biziz uyuşturucuyla mücadeleyi. Geçmişe baktığımız zaman da bunu görürüz. Biz Düzce adına şu anda bakıyoruz. Sayın Valimizin başkanlığında Emniyet Müdürümüz, Alay Komutanımız, İl Başkanımız ve Belediye Başkanımız ve bütün STK'lar bu işe sahip çıktılar. Sağ olsunlar. Aziziye Spor da bu konuyu başlattığı için biz çok mutlu olduk Ömer Hocam'la. Gençlerimiz de bu sene aslında söylediğimiz şeyi tam yapamadık. Yani çünkü şöyle yapamadık. Aziziye'de %30 içmeyen varsa şimdi %70'e çıkardık bunu. O yüzden genç bulamadık. Çünkü demek ki biz başarıya ulaşmışız yani bunu anladık. Ama bundan sonra da aynı yolda devam edeceğiz. Ve yine ben şunu tekrarlamak istiyorum. Uyuşturucudan kurtulmak için, madde bağımlılığından kurtulmak için bunun kanun olması gerekiyor. Bütün takımlarda en az 3 kişiyi, bunu gerçekten içen, bulduğumuz 3 kişiyi takımlarımızda oynatmamız gerekiyor.
Madde bağımlılığından kurtarılarak takıma alınacak bir gencin lisansı olmadığı durumunda federasyonun istediği meblağın yüksek olduğunu söyleyen Postoğlu, devletin destek çıkmasını istedi.
Ben o 2 milyarı bulup o çocuğu getiremiyorum. Bunlara biraz değinmek lazım. Kulüplere maddi yardım yapılması lazım. Tamam, malzeme yardımı yapılıyor ama maddi yardımı da kulübün kendisine verilmemesi lazım. Ben bir çocuk bulup valilik ilgileniyorsa valilik, belediye ilgileniyorsa belediye götürüp bunun lisansını bana alın dediğim zaman belediyenin ve valiliğin bu parayı federasyona direkt hesabına yatırması gerekiyor ki ben o çocuğu takımda oynatayım.
Düzce'de amatör futbolun daha iyi yerlere gelmesi için kulüp başkanlarına seslenen Postoğlu, başkan başkanlığını, hoca hocalığını yapsın, futbolcu da top oynasın diyerek amatör kümede yaşanan sorunları anlattı.
Bugün bir futbolcuya 7 bin lira 8 bin lira para veriyoruz. Başarı ve bir hocaya 30 milyar teklif ediyoruz. 30 milyarda 300 milyar kulübe teklif ediyor, masraf ediyoruz. Başarı gelmeyince ister istemez iş şaibeye dönüyor. Yani sen bana maç ver, ben sana maç vereyim'e dönüyor. Bu da hoca, Düzce'nin tanınmış hocası işte 30 milyar para alıyor. Başarı gelmeyince ister istemez başkan ona yükleniyor. O da ne yapıyor? İşte bir yerden çıkış araması lazım. İşte hakemler kötü diyor, işte federasyon kötü, bilmem işte o kötü, bu kötü diye kendi aslında yapamadığını başkalarına burada söylüyor, başkalarını suçluyor.